Geliyor mu sesim?
Şimdi bugün Sword diye bir oyun var. Değişik demosu var. Hoşuma gitmedi değil aslında. Bir tık sardığı için oynayalım dedik. Şimdi ne diyor?
Thy bravery is proved.
G'ye bas. G'ye bastık.
No need for more.
Bir teke tek çıkalım önce. 1 vs 1 misal. Oo. Gel lan buraya. Oğlum bu deli mi lan? Amına koyayım. Lan. Sarıl, sarıl. Ne oldu? Şimdi biz düştük. Nasıl kalkıyor? Ben oyunun mekaniği bilmiyorum ki amına koyayım. Siktim seni ama şimdi. Biraz mesafeli olacağız ki geldim tak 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 tak. Şimdi sağ tık sol tık vuruyorsunuz. Mouse'la da böyle sensitivity oynatarak öleceğiz kaç. Vuruşları hasarlıyorsunuz. Ben biraz video öncesi oynadım. Nasıl yerde nasıl vuracağım mantığını hala bilmiyorum. Ben tüm tuşlara basıyorum yani yanlışlıkla. Geber amına kodumun oğlu. Tamam, bunu siktik.
What gain is there in bloodshed?
İlk maç win. Çok iyi oldu. Şimdi bir de böyle bir şey var. Bu da şey. 4 kişi oluyor. Yerde itemler oluyor. İtemleri alıp kapışmaca misali. Hemen benim yerden güzel bir şey almam lazım. Şu sandalyeydi. Amına kodumun delileri. Aha sırtım kanadı. Hangisini vurdu? Bir de şu vurdu değil mi? Amına kodumun bedevisi seni. Kafaya bir tane indirsek ha. İptal. Şu değil de şu çekişti biraz sıkıntı. Şimdi arkadan şöyle bir Turan taktiğiyle şöyle bir koysak. Sana da şöyle.
Çok sen ne oluyor? Üzgün müsün? Cry böyle amına. Öl. Normalde şu an bölümü kazandım. Şu an tamamen keyif kısmındayız. Amına. Hırsımı alamadım bunda. Yani biz şimdi ben bunu video düşünemedim. Şimdi burası çok zor. Şöyle bir muhabbet var burada. Hemen bir tane ipne doğuyor kılıçlı. Kafasına kask mask var bak şimdi. Ananı sikim geldi bunu öldür. Bak geliyor. Amına. Oğlum yerde hemen alma mekaniğini çözemedim ki. O baltayı bir ananın amına koyayım. Aha. Ne oldu benim bilinci kapattı benim amına koyayım. Aha yarrağı yedik. Bir salla bir tane başa. Namussuz. Hı? Ananı sikeyim. Buraya ver. Ananın avradına koyayım. O ne? Seni sikeceğim ki ama. Direkt bu map. Direkt buradan tekrar başlayamıyoruz mu?
Good sire, let us not bloodshed come.
Direkt şuradan başlayalım. O sondaki piçi öldürmem lazım. Aa benim elde bıçak var bu sefer. Bu ne? Döndüm mü? Mına. Tak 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 tak. Senin boynu bir kessem senin var ya aslında. Oğlum biz Ankara güçlüyüz lan.
Ankara gücü sallamaları.
Amına koydum. Bunu en iyi ben kullanırım burada. Of kafayı aldım senin. Yat o da kendine gelemez. Şöyle ense köküne senin de şöyle. Oğlum bu benim elimde olsun var ya kralı gelsin. Hı. Abi bir buçuk kıymalı. Şu bana ilk saldıran piç. Ne oldu kanka? Ha? Hı hı.
Aga bir sus. Senin ayağı keseceğim. Yürümeyi hak etmiyorsun. Amına kodumun. Tamam dur, böyle mi geçtik? Şu satır hep elimde olsa var ya. Satır hep elimde olsa. Ha. Tak. Onunu sikeyim. Sorry. Kanka, tamam kanka. Aa, şöyle deli numarası yapayım da. Ele alacak bir şey var mı? Oo, bu ne? Onunu sikeyim, demir yumruk.
Get it again, so while you're in it.
Kanka siz takılın, siz siktim.
Siktim seni.
Beni bırak. Seni yazdım. Bana emanet lazım kanka, bana bu olmaz. Emanet var mı? Bu ne o demir yumruk? Kanka. Ananı sikeyim, dur dur dur. Ne oldu? Orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu, hırdavatçı mısın? İnşaatçı mısın? Bu kadar iyi keser kullanıyorsun. Amına kodumun çakal. Şimdi hangisi de bana vuran? Gel. Oğlum sakata niye vuruyorsun lan? İp ne? Tak. Oğlum bir daha var ya. Kim uyuşturucu satar Osman ya. Selam verir. Arvadınızı sikerim. Senin kafaya bir tane vuracağım. Dur bakayım nasıl mantık şimdi şöyle mouse. Tamam. Şimdi geldik boss'a. Şimdi E'ye basınca yerden bir şey alıyoruz. Şunu alırsam bu el benim ki. Bu maç sana vermem ki. Bu maçı sana vermem. Senin bir üst seviyen ne acaba? Aha kazandım lan. Ha. Dur şu baltayı bana. Ananı sikeyim. Dur ben burada kendimi öleceğim. Öldüm zaten. Aha bu ne? Peasant. Kime geçtik? He. O kadar yani. Sapladık. Bu ne?
Ben bir de şu hani sikim yanlış oldu. Açık dünyada bir sikişe başlayalım. Kalk hadi. Şöyle yerden bir şey almam lazım hemen. Şunu bana versene. Aha. Gel la. Ananı sikeyim orospu çocuğu nasıl korkuttun beni. Tut. Tabutta silah var. Senin ananı siktim şimdi. Kahpesi. Aha. Onu atma, onu atma. Ha. Şu ateşi söndürek de ha. Başka bir... Oy! Bağırma. Kanka bağırma, bağırma. Bağırma. Ananı sikeyim. Uy! Nasıl korktum. Kireyi bırak, kireyi bırak, kireyi bırak. Tak tak tak. Gel amına koyayım. Beni bu saatten sonra var ya. Paşanız da gelse alamaz. Ha, burada kaç tane öldürsen öldür. Buna göre puan alacaksın. Bunun sonu yok diye düşünüyorum buranın. Bak hadi öl artık. Kafaya kafaya şöyle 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 şöyle. Bir ses var. Ne oldu? Dur oğlum.
Have mercy on me. I swear
Ha, burada FPS modu.
Let me go hence unharmed. For the love of God.
Oğlum. Şöyle kaçalım uzaklarda belki köy buluruz diyeceğim de Minecraft mı oynuyoruz amına koyayım? Oo, burada keleş var. Ona kanka. O tak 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 tak. Oh, tak tak tak. Yumruklarla seri yumruk. Demir yumruğum ben eşek. Seni siktim. Ne oldu? Ya raydık. Bir tane şey yedik. Balyoz yedik gittik. Neyse bu.